Ahmet Akgündüz Hoca, Bediüzzaman Hazretlerinin Seyyid olduğunu iddia ediyor.
Allah'a şükür Osmanlı'nın Nakib-ül Eşraflığı'nın o zaman Bitlis'in bağlı bulunduğu Musul'daki 123 vesika şu anda benim arşivimde ve 32 nesille Bediüzzaman Hazretlerinin ta Resulullah'a kadar uzanan baba tarafından Hazreti Hasan'ın torunu, Abdülkadir Geylani'nin oğlu Abdülaziz'in torunu, anne tarafından da Hüseyin'i yani Seyyid olduğu ortaya çıktığı gibi Musul'daki sicilli nüfus defterinde gelince göstereceğim, şimdi göstermiyorum, orijinalini bekliyorum. İsminin de yine Muhammed Said olduğunu çok açık bir şekilde arşiv belgelerini görüyoruz.
Cevap veriyoruz. Bediüzzaman Hazretleri, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Seyyid olacağını, kendisinin ise Seyyid olmadığını defalarca açıklamıştır. Bediüzzaman Hazretleri, kendisinin Mehdi olmadığını delillendirmek amacıyla eserlerinde birçok kez Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirildiği gibi Seyyid, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen bir kimse olacağını, kendisinin ise Seyyid olmadığını belirtmiştir. Ben de onlara demiştim, ben kendimi Seyyid, Peygamberimizin soyundan bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Hem Mehdilik isnadını hiç kabul etmediğimi bütün kardeşlerim şehadet ederler. Hatta Denizli'deki ehli vukuf, eğer Said Mehdiliğini ortaya atsa bütün şakirtleri kabul edecek dediklerine mukabil, Said itiraznamesinde demiş ki, ben Seyyid değilim, Mehdi Seyyid olacak diye onları reddetmiş. Bediüzzaman Hazretleri tüm bu sözleriyle Seyyid olmadığını çok kesin ifadelerle açıklamıştır. Ayrıca Bediüzzaman Hazretleri eğer Seyyid olmuş olsaydı bunu gizlemesi için hiçbir sebep yoktur. Çünkü Seyyid olmak saklanması gereken bir özellik değildir. Tam aksine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neslinden olmak Müslümanlar için büyük bir şereftir. Bediüzzaman Hazretlerinin bizzat kendisi eserlerinde Seyyid olan bir kişinin seyitliğini gizlemesinin Kuran ahlakına uygun olmadığını belirtmiştir. Seyyid olmayan seyidim ve seyyid olan değilim diyenler ikisi de günahkar ve dühul ile dahil olarak hüruc, isyan haram oldukları gibi. Hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur, yasaklanmıştır. Bediüzzaman Hazretlerinin bu sözü çok açıktır. İslam ahlakına göre seyit olan bir kişi hiçbir nedenle bunu gizleyemez, saklayamaz. Seyyid olmayan bir kişi de ben seyidim diyemez. Bu durumda Bediüzzaman Hazretleri de eğer seyit olmuş olsaydı hiçbir şekilde bu gerçeği gizleme yoluna gitmezdi.